Evet, herkese merhabalar. Stalker iki ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ikinci bölüm, en son oyunun giriş sahnelerini oynamış. Ondan sonra da buraya gelmiştik. Burada bizi bu abi kurtarmıştı. Elimize bir vida verip. Şimdi buraya geldik. Kimmiş bu abi? Richter.
I knew you could do it. Well, okay, I didn't really know, but I sure hoped you would.
Bizi hangi rüzgar attı? Seni ilgilendirmez. Saldırıyorum. Saldırıya uğradım diyelim.
I was attacked while on a job. I got hit.
Uyandım, böyle dımdızlak kalmışım.
You're lucky they didn't kill you right away. You should stop by Zalissya and check up with the doc.
Hazır gitmişken barmenle de konuş. Belki saldıranları biliyordur.
Squint. Damn it, man.
Şimdi bakalım. Bu abi takip etmemizi galiba şu an oyun istiyor. Zalisya'ya ulaş, yabancıyı takip et. Bir yandan o gelirken biz de ilerleyelim. Bakalım burada neler oluyor. Şeyimiz hiç tabancamız falan da mı yok? Ha, tabancamız Allah'tan var. Bunda hiçbir şey yok. Bunda da hiçbir şey yok. Ha, buraya cihazı koyduğumuz yer zaten aha burası. Bakalım belki bunun silahı. Bunda da ne varmış?
You wanted to settle some scores, didn't you?
Su.
Shit. The timing couldn't be any worse.
Şimdi ne yapıyor burada?
The bastard shot him at point blank.
Lava bak, kurşunu nereden koymuş? Her şeyi toplamış.
Then took everything, even the sensors.
Topla bakalım ne var ne yok.
Now the entire Lesser Zone is gonna have to clean up this mess. Why is your ass still here?
Daha niye burada dolaşıyorsun? Gidelim. Tamam, hadi biz gidelim o zaman.
Head over to Zalissya and keep your mouth shut.
Şuraya bir tırmanabiliyorsam. O önce bir vidamızı alalım. Vidayı altı tuşuyla alabiliyoruz. Şuradan geçerken ölmeyelim. Zalisya barımız tekrar hizmete girmiştir. Gideceğimiz yer sanırım orası. Önce bir şuraya çıkalım. Bakalım burada bir şey varsa. Bu kulelerde illaki lazım olacak bir şeyler oluyor. Bir tane ilk yardım çantası, mermi var. Bir çanta var. Bunları da alalım. Lazım olur. F ile haritayı açabiliyoruz. Gideceğimiz bölge burası. Biz buradayız. Şöyle inelim aşağıya. Bu arada aşağı inerken de ne oldu? Shift'e basarsanız direkt kayarak iniyor. Şimdi bölgeye doğru devam edelim. Elimize silahımızı da alalım. Her yerde her şey olabilir. Ki buna geçtik. Burada birileri de var. Siz kimsiniz? Aa, öl be.
Tamam.
I wasn't really expecting any help.
Daha var mı?
Come on over. Let's have a chat.
Kapı açıldı. Bekle. Konuşacağız. Yerden silahları alalım. Bumcuk, bumcuk. Mermileri falan varsa da alalım. Tamam. Burada şimdi kim var? Ona bakalım. Sen kimsin? Jorik.
Fuck them up pretty good, eh? <laughs> I didn't expect anyone to step in for me.
Ana yerden zor hastane bir durum.
Normally, folks in the zone just walk past other people's troubles.
Ben daha ne istiyorlardı onu soralım bir.
What did those guys want from
Ah, typical thug stuff.
Etlik serserilik. Tamam.
I am.
Yeah, figured as much.
Yeniyiz, evet evet.
But yeah, I might be pushing my luck here, but could you...
Gelir gelmez bizden yardım da istiyorlar. Görev var mı?
All right.
Verelim. Al.
There's four of us at the boiler house, not far from here.
Sakar Richter, Mahsun, bir de ben.
Squint, Richter, Gloomy, and myself.
Sakar liderimiz Richter de onun sağ kolu. Yani az önce bizi kurtaran adam Richter'di zaten.
Squint, Squint and Richter took off somewhere in the morning, and then me and Gloomy got ambushed by...
Mahsun'u kaçırmışlar bunlar.
I don't know what they are doing to him, but...
Tamam,
All right.
For real?
alalım, kurtaralım Mahsun'u.
Dude, you rock. It's got everything you need. A gun, some ammo, the whole shebang.
Tamam. Şimdi Zula'nın yerini öğrenelim. Bakalım. Yani Jorik'in Zula'sı dediği yer burası. Önce oraya bir gidelim bakalım. Bir de yerden silah almıştık, onları giyelim. Yani direkt giymiş. Güzel. Bunlar bu arada hasarlı. Şu kırmızılar hasarlı olduğunu gösteriyor. Mermisi de bir tane var. Çok bir işe yaramaz. Ama yalandan elimizde dursun. Bunun da ikişer tane mermisi var. Tamam. Şimdi Zula galiba burada. Aynen. Oo, mermi aldık. Güzel. Silahımıza mermi aldık. Gidebiliriz.
Did you make it? The mutants didn't get you, did they?
Adamlar sırtını çıkarma değil mi? Yok.
They tried.
That's the zone for you. Take care out there. And, uh, try not to hit Gloomy, alright? He may be a son of a bitch, but he's still my bro.
Ha, adamlar bizi fark etti bile. Ben fark edilmeden biraz bekleyeyim dedim ama. Şöyle dikkatli dikkatli oynayalım. Çünkü burada biraz dikkatsiz oynadın mı adamlar seni cezalandırabiliyor. Niye içecek bastım bilmiyorum. Yaralarımızı saralım. Sen de öl. Direkt kafadan vurduğunda genelde her silah öldürüyor bu arada. Çok şey olmadan, zorlanmadan. Nerede adam var? Oo, yukarıdan bomba attı bize. Ona yakalanmadan gidelim. Sen misin o? Oo, silahımızın mermisi bitmiş. Güzel. Sen de öldün. Canımızı hemen yenileyelim.
Daha var mı birisi? Sanki bir kişi daha vardı ama. Lan nereden sıkıyorsun? Aha. Sen de artık ölüsün. Tamam. Şimdi canımızı dolduralım bir. Çünkü canımız bayağı az. Mahzun, tamam.
Well, who sent?
Aradığımız adam bu. Jorik seni merak etti.
Jorik asked.
He asked you to wipe. Jorik lost a wad of cash playing cards and garbage and figured he could hide out here.
Kaybetmiş, sonra da bakıyoruz.
What you looking at?
He, arkadaş yerine bunu yakalamışlar.
Expecting a reward? They didn't take the detector.
Ver ver dedektörü ver.
That'll do.
Here you go. There's an thanks for the help, Stalker. But don't count on anyone standing.
Bekleme, sonra üzülürsün. Kimseye güvenmeyeceğiz.
All right, you stupid asshole!
Bakacağız. Şimdi burada adamları biraz lootlayalım.
Get over here!
Gloomy, you have no idea how glad I am.
Lazım olur.
Why don't you come a little closer?
Mermiler falan.
Let me get a better idea.
Buradan yine bir şeyler aldık.
Uh, I've got something I need to take care of, so why don't you take a breather and cool off? I'll be right back.
Adam bize dedektör vermişti ama o nereye düştü?
Dumbass.
Ha, bize zaten dedektör var. Niye böyle bir ikinci bir dedektör aldık? Kandırdı bizi diyelim. Satarız. Burada bir anomali var ama adamın demesine göre. Ha, sandık. Açalım. Güzel. Bedava loot. Şunu mu şey yapmamız gerek? Aynen öyle. Aa, burası acaba şey mi ya? Bizim ilk uğradığımız yerlerden biri mi? Aa, burada şey, artefakt bulabiliriz. Önce bir karnımı doyuracağım. Açız çünkü. Şş. Oo, lan yakmayın beni, dur. Aa, buradan galiba çıkacak. Hop, çıktı bile. İlk şeyimizi, artefaktımızı böylece aldık. Oyunun başındakini saymazsak tabi. Sen bir yan. Oo, biz burada biraz tuzağa düşmüş gibi olduk. Onlardan kaçmam en iyisi olur. Onlara biri mi sıkıyordu?
Yanarak öldüler zaten. Hiç bulaşmayacağım oraya şimdi. Doğruca bizim adamı da kurtardık. Acaba buranın tepesinde bir şey var mı? Siz kimsiniz?
Hey, man. See you.
Tamam, bunlar dostane adamlar. Stalker onlar da bizim gibi. Buraya da bir çıkalım. Sonra bölgemize doğru yola çıkarız. Böyle yerlerde zula tarzı şeyler olabiliyor. Aha burada olduğu gibi. Mermi, sağlık çantası falan. O yüzden bunlara çıkmaya dikkat edeceğim her yerde. Siz de dikkat ederseniz bazı güzel silahlar bulabiliyorsunuz. Buradan inelim. Ondan sonra asıl görev olan Zalisya denen yere gidelim. Ne tarafta? Bu tarafta. Şöyle yukarıdan doğru çıkalım. Burada bir ev var. Bunun içine de bakacağım. Belki gerekli bir şeyler vardır. Bir şeyler buluruz. Ama hiçbir şey yok gibi. Tamam. Ha, benim şu çukuru atlamam gerekiyor bir şekilde. İki tane nokta var. Biri neresi acaba? Ha. Tamam. İkisi de aynı yeri gösteriyor anladığım kadarıyla. Ha, burası yüksek. Nereden ineceğiz? Ha, şuradan yola inersek oraya da bağlanabiliriz. Şöyle ölmeden inelim. Buralar hep yüksek tepeler. Şuradan insek ne olur? Ölmeyiz. Şimdi ne diyor? Silah gizleme. H tuşuna basarak silahımızı gizleyebiliyoruz. Tamam. Böyle dost bölgelerde silahla çok dolaşmamak gerekiyor. Zalisya'ya ulaş. Bölgemize ulaştık. Ne diyor? Şu evi gösteriyor bize. Lehim hakkında bilgi edin. Şimdi insanlarla burada konuşacağız anladığım kadarıyla. Alınacak bir şey varsa alalım tabii, kaçırmayalım. Her yer bizim loot alanımız. Heh, direkt sahneye girdi.
I'm looking for Sauter.
Nope. Talk to Gaffer. That's him over there.
Dedeyle konuş. Buranın başı da bu. Abi.
What do you want?
Birileri geldi silahlarıyla.
Sit down and stay out of sight.
Three of my men never reported back from their overnight patrol around the Lesser Zone.
Acemi bölgesine gece devriyesinden dönmedi.
We found their bodies by the old bridge.
Bölgede yaşam zor.
Hey, soldier over here. What do you call three dead wardens up the zone's ass? A good start.
İyi dalga da geçiyor.
A trader who goes by Hamster is peddling this service weapon, belonged to one of those wardens.
Bu muhafızlardan birinin silahını satıyordu. Sakar'dan almış. He, bizim adamlardan biriydi galiba.
He got it from Squint.
Apologies, Captain, but Zalissya is a free trade zone. We have an agreement with Korshunov.
Where is Squint?
Sakar nerede?
The zone has its share of secrets. Who are we to meddle in its designs?
Playing a wizened stalker sage, are you? Fine.
Burada bir şeyler ters gidecek gibi.
Squint was there for sure. He finished off the wounded and looted their bodies. Is that the stalker way now?
Bana laf düşmez ya, daha yeni bir geldim ben.
Who am I to judge?
Hmm.
If you won't tell me, others will. Seize them!
Kimi tutukluyorsun?
Easy now. Nobody's going anywhere.
If you don't want the innocent to suffer, find me the culprit.
Bu adam bir asker galiba. Bizimki de şey yani atarlı çıktı. Direkt silahını çekti falan.
Oh.
Hiç çekincesi yok.
Well then, in times of war, the law falls silent.
Ne kanun kalır ne nizam. Haklı. Şimdi.
Hey, Stalker! You must be new here. Come over here.
Heh, evet.
Let's have a chat.
Gel gel konuşalım.
That's how we roll here in Zalissya.
Şimdi.
This maniacs are gonna drink all my vodka in the street.
Bu deliler dükkanda vodka bırakmayacak.
If anyone asks, I'm at home and busy.
Anyone at all?
Anyone.
Don't buy into that whole dog and pony show, rookie.
Dedenin rahatlığı Zotov'un laf etmemesinden.
Gaffer's being uppity because Zotov lets him. If Korshunov was here instead of him, we'd be standing against the wall already.
Hadi bakalım. Bölge biraz karışık.
The captain prefers a more diplomatic approach.
Çatışmalar var. Lehimi kimlere sormalıyım?
So, who should I ask about Solder?
Try Zotov. The ward can find anyone you want as long as you can cut a deal with them, and you're okay with their methods.
Sıkıntı yoksa muhafaza aradığın herkesi bulup getirir. Bu askerler muhafaza diye geçiyor sanırım. Onlardan yardım alabiliriz.
Or you could ask Gaffer.
Dedeye de sorabiliriz. Dede de az önce giden.
Just give him some time to get to his house. He's an easygoing guy. He usually helps rookies out, but he's had to deal with a year's worth of crap today.
Biraz gergin.
See Ya. Good luck. First drink's on the house if you need it.
Ha, bira da ısmarladı. Güzel.
I get the feeling you're gonna need it.
I don't feel like running errands.
İş var mı diyelim bir de. Bakalım görev varsa da alalım bir yandan. Yan görevlerle de ilgilenelim.
You still smell like the mainland, tough guy. All right. There's a guy, kinda like you, who owes me some...
Valik Lumox. Uyar.
Sure.
Gidip halledelim hemen.
I saw him just a couple of hours ago.
Su kulesine doğru gidiyordu.
I don't want his blood on my hands, though. Just scare the kid.
yüzde yirmisi benim. Kaç paranın yüzde yirmisi? Şimdi bu abi de bakalım şey varsa iyileştirme çantası alalım.
You know, if... Here's...
Lazım olur. Paramız var. Ama yok. Şu
If you
radyo bir kapan sen. Şimdi sağlamlardan bir tanesini giyelim. Bu yüzde yüz. Bu seksen dört. yüzde yüzü giyelim. seksen dördü satarız. Buradan da şunu giyelim bari. Şu ikisi zaten çöpe atılacak. Atalım yere. Kırmızı olanları satamıyoruz bu arada. O yüzden onları atıyorum. Burada bizim bir artefaktımız vardı. Ne veriyormuş? Termal koruma veriyormuş. Ama bunlar bir yandan da şöyle bir etkisi var. Radyasyon yazıyor ya kırmızı. Bana radyasyon etkisi verdiği için ben bunu kullanmayacağım. Takmayacağım şimdi. Yanımızda yine dursun. Şu biraları da atalım. Bunları kullanmıyorum genelde. Atalım. Şimdi bize yardım edecek birilerini bulalım.
Hey, Stalker! Come over here, rookie. We need to talk.
He, sen. Gel bakayım.
Here's the deal. I'm ready to pass.
Hadi bakalım. Çok bilmiş bir abiyle çıkarın ne?
Maybe.
There's no catch.
Dedeye borcu varmış.
Nice.
Back on the mainland, Mom and Dad were the most important people in the world.
Bölgede tek isteme tüccarları ve sevgilileri koşulsuz da değildir.
And their love comes with a price tag.
I was hoping for something.
You think you're clever, huh? Fresh off the perimeter and you've already figured everything.
Hemen bölge.
Here are the coordinates for our tech, Lens, and Hamster the trader. One more thing. If you find yourself in a dust-up with any of the factions, pay their boss a visit.
Personelden biri yeter.
Anyway, once you've mingled with the locals, hit the road.
Eyvallah. Çok bir işe yaramadın ama
That's it. Finally, I've settled my tab with Gaffer.
yine de eyvallah.
Now I'm off to the swamps.
Şimdi şu turuncu noktalardan birine gidelim.
Won't
Kapıyı açtık. Bunlar ha, askerlerin olduğu bölgeye geldik. Heh, abimiz de bu. Yüzbaşı Zotov.
I hope you're here to talk business.
I've heard you can help me find Sod.
You'll have to help me out first, Stalker.
Squint?
Exact.
Ne yapılacak bakalım.
Fine.
Squint is a piece of shit, but as far as the locals are concerned, he's a stalker like you might have an easy...
How do I know you're not gonna sc-
We're neither hustlers nor bandits.
Bizi de harcayabilirler, doğru.
The ward keeps its word. Sure, the loners call us various names. I want the sensor Squint took from the bodies of my men. If anything happens to him...
How do I know you're not gonna sc-
So you made up your mind.
Kararını verdin demek diyor.
I knew the Lesser Zone had...
Here's the deal. I tell you what I know, and you stop harassing our guys.
Ben bildiklerimi söyleyeyim. Siz de adamlarımı rahat bırakın olur mu? Bu adam kim? Leon Yosta.
We'll see.
I asked around.
He'll spot a squad at once. I'd rather have our friend take a look. In the meantime...
I think it'd be better to send your own men, Captain.
Kendi adamını görürseniz daha iyi olur.
Their experience.
Easy now, Uncle Lonya. Let's just have a seat and wait for news from whatever place you want me to send my men so badly.
Tamam. Şimdi biz bu Sakar denen adamı bulacağız. Bunlar da bize yardım edecek. Bir de dedeyle konuşalım. Belki onun da başka bir yerden yardım olur. Şuradan inelim. Dedenin evi. Bir dakika. Dedenin evi nerede? Şöyle işaretleyelim. Herkesten bir akıl alalım. Ondan sonra yola çıkalım. Neyin ne olduğu belli olsun.
I knew this was your doing, Victor.
Şuradan içeride girdik mi? Tamam.
Squint did it!
And who does Squint work for? Are you eavesdropping or something?
Tamam.
I said I'm busy.
Lafımıza denk geldik.
Hey, good to see you.
Ha, bu bizi kurtaran adam.
Sorry if I knew the ward would get...
I think I might even know.
Lehimi soralım ya.
I'm looking for someone.
I know him. And I know where you can find him.
Fakat bize de yardım lazım. Bana Sakar'ı bul, sana lehimden bahsedeyim.
You're gonna get the rookie involved too?
İki tarafta aynı adamı arıyor.
We just need someone to climb that tower, Gaffer.
They'd catch you up there, and then I'd have to explain why they're... Have you seen the balloon in the middle of Zalissya, Stalker?
Tabii.
We need someone to climb that tower and tinker with the equipment.
Ha, yukarı kuleye tırmanıp bir şeylere ayar çekeceğiz. Bir ipucu bulduk.
There's no need to climb.
<laughs> Whoa, I...
I know where that lead of his comes from.
Just be careful when you find Squint. He's never been the calm type and now he's totally gone off the rails.
Aa, biz yanlış bir şey yaptık bu arada ya.
But he's still one of my men, regardless of whatever shitty the ward can't get their hands on those devices.
Biz hani ipucu bulduk dedik ama şey, muhafazadan yardım aldığımızdan bahsettik burada. O birazcık sıkıntı oldu ama. Şimdi biz bunlardan görevi aldık mı almadık mı? Onu merak ediyorum. Ee, evet bunlardan görevi almadık. Bakayım tekrar konuşsam ne olur?
So, the rules are simple and, and it...
Evet alamadık ya.
Good hunting.
Aramız bozulmasın ha. Anlaşacağız sizle.
Şimdi bu Sakar denen adamı bulmaya gitmeden önce ışığımızı bir açalım. Buradan çıkalım. Burada da bölümü bitirelim. Bu ikinci bölüm. Bölümleri kısa tutmak istediğimi söylemiştim. O yüzden bu bölümü burada bitireceğim. Bir sonraki bölümde Sakar'ı artık kimi bulacaksak buluruz. Devam ederiz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.